Sevgili abonelerim ve yeni katılan dostlarımız, bugün sizleri Merzifon'da lezzetiyle fark yaratan ve Erzurum'un eşsiz cağ kebabını ayağımıza getiren Kök Cağ Kebap'a götürüyoruz. Cağ kebabını bugüne kadar hep Erzurum'da yemeyi tercih etmiştik. Ancak oğlumun ısrarlı tavsiyeleri üzerine bu mekanı denemeye karar verdik. Bakalım gerçekten Erzurum'u aratmayacak bir lezzetle karşılaşacak mıyız? Hazırsanız bu keyifli lezzet yolculuğuna birlikte çıkalım. Videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Merzifon, Samsun İstanbul yolu üzerinde bulunan ve yoldan geçen herkesin kolayca mola verip yemek yiyebileceği bir konumda. Uzun yolculuklarda güzel bir lezzet durağı bulmak her zaman kolay olmuyor ama burası tam da böyle bir yer gibi görünüyor. Açıkçası mekanı ve iç tasarımını da oldukça merak ediyorum. Erzurum cağ kebabı konusunda iddialı bir yer olduğu söyleniyor ama gerçekten anlatıldığı gibi mi yoksa abartılıyor mu? Daha önce pek çok lezzet denedik ancak burası gerçekten Erzurum'daki cağ kebabının tadını yaşatabiliyor mu? Şimdi içeri girip hem atmosferi keşfedeceğiz hem de en önemli kısmı, yani lezzeti test edeceğiz. Hadi bakalım nelerle karşılaşacağız? Gelin birlikte keşfedelim. Arabamızı park ettik ama o da ne? Sanki Heidi'nin köpeği burada. O kadar iri, o kadar heybetli ki kendimi bir an İsviçre Alplerinde hissettim. Ama gözlerinde öyle bir sıcaklık var ki bütün heybetine rağmen insanı ürkütmek yerine içine çeken bir dostluk taşıyor. Kocaman, yumuşacık tüyleriyle tam bir çizgi film karakteri gibi. Geldik ve siparişlerimizi verdik. O eşsiz cağ kebabının sıcacık ateşle buluşmasını yerinde görmek istedik ve sağ olsunlar izin verdiler. İnanılmaz güzel çekimler yaptık. Kebabın ateşle dans edişi, ağır ağır pişerken çıkan o mis gibi koku, sanki Erzurum'un serin yaylalarında bir sofraya oturmuşuz gibi hissettik. Ustalarımız Mustafa Usta her bir şişi öyle bir titizlikle, öyle bir ustalıkla çeviriyor ki bu işin sadece el emeği değil, gönül emeği de olduğunu hissediyorsunuz. Barış Bey, Bora Bey ve Yunus Emre Bey isimleri gibi mütevazı, samimi insanlar. Sohbetleri içten, gülüşleri sıcak ve Tuba Hanım mekanın ruhu adeta. Her müşteriyle tek tek ilgileniyor, ince bir kibarlıkla her sofraya bir tebessüm bırakıyor. Üstelik her konuşması adeta bir Kıbrıs esintisi gibi tatlı bir şiveyle. Böylesine içten, böylesine güzel bir ortamda insan sadece yemek yemiyor, aynı zamanda huzur buluyor. İşte gerçek lezzet dediğimiz şey sadece damakta değil, insanın ruhunda da iz bırakandır.
Cağ kebabını öyle bir anlatıyor ki sanki sadece bir yemek değil, Erzurum'un ruhunu sofraya getiriyor. Mustafa ustamızın samimi dili, içten gülümsemesi ve sıcacık sohbetiyle buraya geldiğimiz andan itibaren kendimizi Erzurum'da gibi hissettik. Şişler ateşte usul usul pişerken mis gibi kokular yükseliyor. Tutuşan odunların çıtırtısı, kebabın kızaran yüzeyinden akan o lezzet dolu sular, işte bu, gerçek bir cağ kebabı deneyimi.
Ustamız sadece kebap yapmıyor, adeta bir sanat icra ediyor. Ve sonunda beklenen an geliyor. İlk şişi kesip tadına baktığında gözlerindeki o mutluluk her şeyi anlatıyor. Masalara sıcak servis yapılıyor, hem de tam Erzurum usulü. Müşteri doydum diyene kadar servis devam edeceklerini söylediler. İşte misafirperverlik budur. Ba- bakalım kaç şiş kebap yiyebileceğiz? Erzurum lezzeti gerçekten buraya taşınmış mı? Şimdi bunu test etme zamanı. Ocağın başında biraz daha durursam sanırım tüm şişleri tek başıma yiyebilirim. Kebabın kokusu, ateşin sıcaklığı ve ustamızın iştah açan anlatımı derken kendimi kaybetmek üzereyim. En iyisi masama dönüp usul usul tadını çıkarmak. Masalara sıcak sıcak servis ediliyor. Her lokma ayrı bir lezzet şöleni. Bakalım kaç şiş götüreceğiz? Erzurum'un o eşsiz cağ kebabı gerçekten burada mı? Şimdi test zaman.
Ama burası sadece lezzetiyle değil, temizliği ve titizliğiyle de fark yaratıyor. Lavabolar pırıl pırıl, masalar özenle dizilmiş. Her köşede bir düzen, bir tertip. İşte bu mekanın sadece bir restoran olmadığını, aynı zamanda bir misafirhane sıcaklığı taşıdığını gösteriyor. Buraya gelen herkes sadece bir müşteri değil, bir misafir gibi ağırlanıyor.
Servisler yapıldı ve sıcak sıcak masamıza geldi. Ama bu nasıl bir lezzet? İlk lokmayı aldığım anda gözlerim kapandı. Çünkü tam anlamıyla damağımda bir şölen başladı. Erzurum'un o efsane cağ kebabı lezzeti burada gerçekten yaşatılmış, incecik kesilmiş et, tam kıvamında pişmiş, ne fazla yağlı ne de kuru. Yumuşacık dokusuyla her lokmada insanın içini ısıtan bir tat bırakıyor. Ama fark ettim ki annemle adeta tatlı bir yarış içindeyiz. Hiç dur demiyoruz. Şişler geldikçe yiyoruz. İkimiz de sessizce ama büyük bir iştahla yemeye devam ediyoruz. Çünkü bu lezzet gerçekten durdurulacak gibi değil. Etin baharat dengesi, odun ateşinde pişmenin verdiği o hafif is kokusu. Sanki Erzurum'un serin yaylalarında bir çobanın hazırladığı o geleneksel cağ kebabını yiyoruz. Ve en güzeli ne biliyor musunuz? Burada öyle bitti, kalkın diye bir şey yok. Ustalar ve garsonlar sürekli gülümsüyor, sıcak servis hiç durmadan devam ediyor. Müşteri doydum diyene kadar servis bitmez demişlerdi. Gerçekten de öyle. Peki bakalım kaç şiş yiyeceğiz? Belki de rekor kırabiliriz. Rekoru kırdık. Şişler bir bir geldi, biz de pes etmeden yedik. Ama şimdi sırada tatlı servisi var. Ve o tatlıları getiren kişi Tuba Hanım. İçeri girdiği an fark ediyorsunuz. Çünkü o kadar sevecen ve kibar ki adeta mekana bambaşka bir sıcaklık katıyor. Müşterilere sadece hizmet eden biri gibi değil, evine misafir ağırlayan bir ev sahibi gibi davranıyor.
Güler yüzü, tatlı dili ve içten sohbetiyle her masaya ayrı bir özen gösteriyor. Bora Bey, Yunus Emre kardeşimiz ve diğer tüm çalışanlar da aynı samimiyetle, aynı sıcaklıkla burayı bir restoran değil, bir aile yuvası gibi hissettiriyor. Buraya sadece yemek yemek için değil, huzurlu bir ortamda vakit geçirmek için de gelinebilir. İnsan kendini gerçekten evinde gibi hissediyor. Tuba Hanım her müşteriye ayrı bir içtenlikle yaklaşıyor, bir bakıyorsunuz tatlı servisi yapıyor, bir bakıyorsunuz tatlı bir sohbetle masalara neşe katıyor. İşine bu kadar aşkla sarılan insanları görmek gerçekten insanın içini ısıtıyor. Böyle bir mekanda yemek yemek değil, güzel anılar biriktirmek mümkün. Şimdi bakalım, tatlılar da cağ kebabı kadar iddialı mı? Heyecanla bekliyoruz. Tatlılar da gerçekten müthiş. O kadar güzel ki her lokmada insanın yüzünde bir tebessüm oluşuyor. Özellikle Erzurum usulü kadayıf dolması, tam kıvamında kızarmış, içi mis gibi ceviz dolu ve şerbeti tam kararında. Yanına sıcacık bir çay ya da bol köpüklü bir kahve. İşte ailecek gelip keyifle vakit geçirebileceğiniz bir mekan burası. Sadece lezzetleriyle değil, ortamıyla da insanı kendine çekiyor. Ramazan ayında iftar sonrası arkadaşlarla uzun uzun sohbet edilecek, dostlarla çay eşliğinde güzel anılar biriktirilecek yegane yerlerden biri. Ulaşımı da çok kolay. Çünkü Karadeniz'e açılan Merzifon yolunun tam üzerinde, yoldan geçenlerin uğramadan geçemeyeceği bir mola noktası. Eğer buraya yolunuz düşerse, Bora kardeşimize, Barış kardeşimize, Yunus Emre ve Mustafa Usta'ya, bir de sevecenliğiyle içimizi ısıtan Tuba Hanım kardeşimize bizden selam söylemeyi unutmayın. Çünkü burası sadece bir restoran değil, sıcak bir aile ortamı. Erzurum'un lezzetini Merzifon'a taşıyan bu güzel insanlara teşekkürlerimizi borç biliriz.
Onu gösterelim maşallah, subhanallah.
Aynen yediklerimiz.
Şu an sanki böyle rekor denemesi gibi bir şey olmuş.
Evet, biraz öyle olmuş hakikaten.
Kümbet Hatun Mahallesi'nde İstanbul yolunda, Samsun İstanbul yolu.
Evet.
Samsun'dan gelirken İstanbul'a giderken sağ taraftayız efendim.
Bu önemli.
Amasya'dan gelirken sağ taraftayız.
Aynen. Aynen.
İstanbul'dan Samsun Amasya'ya gelirken de sol tarafta kalıyoruz. İleriden dönüp gelmek isteyenler gelebilir tabii ki.
Gelin. Aynen öyle.
Bekleriz efendim.
Allah razı olsun.
Teşekkürler.
Afiyet olsun. Çok sağ olun.
Çok teşekkürler abi.
Ben teşekkür ederim.
Eyvallah.
Teşekkürler.
Sağ olun, var olun efendim.
Görüşürüz.
Tuba Hanım'dan son bir kahve içmeden buradan ayrılmak olmaz. Bir kahvenin kırk yıl hatırı vardır derler. İşte tam da böyle bir mekanda, böyle güzel insanların yanında içilen kahvenin hatırı çok daha büyük olur. Tuba Hanım yine o içten gülümsemesiyle kahvemizi getirdi. Köpüğü tam kıvamında, mis gibi kokusuyla fincanı elimize aldığımızda sohbetin tadı da kahvenin lezzetiyle birleşti. Burada sadece karnımızı değil, ruhumuzu da doyurduk. Lezzet, samimiyet, sıcak bir aile ortamı. İşte burayı özel kılan şey tam da bu. Şimdi son yudumlarımızı alıp bu güzel mekana veda ediyoruz. Ama biliyoruz ki buraya bir kez gelen mutlaka tekrar gelir. Biz de en kısa zamanda tekrar bu lezzeti ve dostluğu yaşamak için döneceğiz. Tuba Hanım'a, Bora kardeşimize, Barış kardeşimize, Yunus Emre'ye ve Mustafa ustamıza selam olsun. Yolunuz Merzifon'a düşerse bu güzel insanlarla tanışmadan, cağ kebabı yemeden ve üstüne bir kahve içmeden sakın geçmeyin. Evet dostlar, bir lezzet yolculuğunun daha sonuna geldik. Bugün Merzifon'da Erzurum'un efsane lezzetini bizlere sunan bu harika mekanda unutulmaz bir deneyim yaşadık. Cağ kebabı deyince aklımıza hep Erzurum gelir ama burası gerçekten Erzurum'u bize getirmiş. Odun ateşinde usul usul pişen kebabın o mis gibi kokusu, ustamızın titizlikle hazırladığı enfes lezzetler, masamıza gelen her lokmanın sıcaklığı, hepsi ayrı bir keyifti. Ve tabii ki sadece lezzetiyle değil, samimiyetiyle de içimizi ısıtan bir yer burası. Burada müşteri değil, misafir gibi ağırlandık. Öncelikle kebaplarımızı büyük bir ustalıkla hazırlayan Mustafa ustamıza teşekkürler. Onun elinden çıkan her şiş adeta sanat eseri gibiydi. Sonra Bora kardeşimize, Barış kardeşimize ve Yunus Emre kardeşimize kocaman bir teşekkür. Onlar buranın sadece çalışanları değil, burayı sıcak bir aile ortamına dönüştüren güzel insanlar. İşlerini severek canla başla yapıyorlar ve bunu her an hissettik. Ve tabii ki mekanın kalbi, sıcaklığıyla burayı ev gibi hissettiren Tuba Hanım. Güler yüzüyle, ilgisiyle, tatlı sohbetiyle buraya ayrı bir ruh katıyor. Kahvesini içmeden ayrılmadık çünkü bir kahvenin kırk yıl hatırı vardır. Eğer yolunuz Merzifon'a düşerse mutlaka uğrayın, lezzeti yerinde deneyimleyin ve bizim selamımızı iletin. Son olarak bizleri izleyen, bu lezzet yolculuğunda bize eşlik eden tüm dostlarımıza kocaman teşekkürler. Sizlerin desteğiyle bu yolculuk daha da anlamlı hale geliyor. Henüz kanalımıza abone olmadıysanız hemen abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Videomuzu beğendiyseniz like butonuna basın, yorumlarınızı bizimle paylaşın. Sizlerin yorumları ve destekleri bizim için çok değerli. Bir sonraki keşifte, yeni lezzetlerde, farklı şehirlerde buluşmak dileğiyle. Hepinize sevgiyle, afiyetle, huzurla dolu günler diliyoruz. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.